Sevgili arkadaşlar, Viaport Venezia AVM'deyiz. Harika bir AVM. Şu ana kadar gezdiğimiz en güzeli. Kenan Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Gençlerle eğleniyoruz.
Gençler.
Herkes dalga geçiyor.
İrem, Irmak merhabalar. Neler aldık?
Bir sürü şey aldık hocam. Bir tane de terlik aldım. Yok.
Sen ne aldın?
Hocam ben de parfüm aldım.
Vallahi.
Tişört aldım.
Çok güzel. Çok para harcadınız. Sadece güneş kremi mi aldın?
Evet hocam. Hemen bir reklam yapalım. Şöyle.
Ne kadar aldın?
308 TL.
İyiymiş. Siz ne kadar harcadınız?
Hocam saymadım, bereketi kaçmasın.
Sen İrem?
Ben 3000 falan harcadım.
Oo. Nisa, sen çok harcadın galiba.
Gratis'e bir daha girdim hocam.
Neler aldın?
Hocam Nisa'yı bozduk sanırım.
Tişört ya, full tişört aldık ya yani.
Rüveyda sen?
Hocam ben bakım ürünü ihtiyaçlarımı aldım.
Vay, iyi yapmışsın. Esma hocam da bayağı almış.
Bol bol kıyafet aldım.
İyi, hayırlı olsun diyelim.
Bu alanda çekim yapmak için izniniz yok.
Param gitti bu arada gerçekten.
Evet, bu arada
Bu alanda çekim yapmak için izniniz yok.
Evet, izni alıyoruz Samet Bey'den. Samet Bey, siz bir şey aldınız mı?
Hayır.
Deniz, sen bir şey aldın mı?
Hocam biz 30 dakika boyunca masaj makinesinde oturduk sadece.
<laughs> İyi yapmışsınız. Evet, bakalım poşette neler var.
Hocam poşet işte.
Neler aldık?
Hocam kardeşime hediye aldım.
Kardeşine hediye aldım. İyi, teşekkür ediyoruz. Sizler neler aldınız?
Biz bakım malzemeleri kızlar olarak.
Aa, kızlar genelde bakım ürünü almış. İyi yapmışsınız. Ben küçük kızıma şey aldım. Barbie bebek aldım.
Hocam Barbie bebek.
Diğerine de, ortancasına da küpe falan aldım. Evet.
Kerem seni çağırıyor hocam.
1, 2, 3.
Kahramanmaraş Narlı'dayız. Dondurma yiyoruz yine öğrencilerimizle birlikte. Deniz merhabalar.
Merhaba hocam.
Çikolatalı almışsın.
Evet hocam.
Beğendin mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Evet, Elifler sıra bekliyor daha. Elif, bu arada meyveli de var bakın o taraftan. İsterseniz meyveli de alabilirsiniz. Nasılsın?
İyiyim hocam.
Memnun kaldık mı?
Evet, çok güzel bir geziydi.
Peki. İnşallah beraber nice güzel geziler yaparız.
Aynen inşallah hocam.
Gezinin en güzel yanı neresiydi sence? Yeri yani?
Hocam bence en güzeli vapurdu. Vapur çok eğlenceliydi.
Vapur turu.
Bir de adalar çok güzeldi. Bisiklet turumuz çok güzeldi.
Hı hı.
En çok orayı beğendim.
Güzel, çok güzel. Peki, görüşürüz. Evet. Gezinin eğlence tayfası da burada. Afiyet olsun arkadaşlar.
Eyvallah hocam.
Ne izliyorsunuz? Maç mı?
Hocam ben kötü takım maçlarını izliyorum.
Evet Nisa'cığım, maalesef gezimizin sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Şu an Narlı'da dondurmamızı da yedik.
Maalesef.
Evet, Adıyaman'a doğru yol almaya başladık.
Evet, güzel.
Neler hissediyorsun? Gezi nasıl geçti? Böyle birkaç cümle senden alabilir miyiz?
Öncelikle İstanbul Çanakkale'le başladık. 81 ilden bence bir 7-8 tanesini bitirdik hocam, değil mi?
Evet, öyle oldu. Çok güzel oldu.
Arda arda güzel oldu. Onun dışında gezdiğimiz yerleri böyle bayağı iyi gezdik yani. Hani neresi gezilmesi gerekiyorsa tarihi, turistik falan. Hepsini gezdik. Deniz yolculukları yaptık. Onlar çok güzeldi. Sonra güzeldi ya. Genel olarak güzeldi. Yemekler full et. <laughs> Hiç bana göre değil.
Beğendin yani.
<laughs> Yani sondaki dondurmayla birlikte evet, tatlıya bağladık falan.
Tatlıya bağladık yani. Peki, teşekkür ederiz. Evet, geziyle ilgili duygularını almak için objektifimizi Enis'e doğru uzatıyoruz. Enis, sen neler hissediyorsun? Gezinin artık...
Öncelikle çok güzel bir geziydi. Ben ilk defa İstanbul'a gittim. Bu da gayet güzel bir deneyim oldu.
Aa, peki ben şöyle bir soru sorayım. İstanbul'da en çok ne hoşuna gitti? Ya ilk kez gittiğin için diyorum.
İstanbul'un en çok kültürel yapısı hoşuma gitti. Birçok turist vardı. Özellikle mekanların falan tarzları çok güzeldi bu konuda. Zaten kocaman bir şehir. Avrupa'nın en büyük şehri. Bu konuda bayağı iyiydi. Ayrıca bayağı bir takı falan da aldım.
Evet, özellikle beraber geziyorduk.
Şöyle şeyler var.
Sık sık aldığını görüyordum. Hatta bazılarını beraber beğendik. Takı merakını.
Şunda biraz kazıklandım ama bütün servis kazıklandı. O yüzden bir sıkıntı yok.
Oh. <laughs> Herkes kazıklanmışsa biz buna kazık demiyoruz.
Herkes, evet. O zaman normal bir şey.
Evet.
Evet, peki. İnşallah yani üniversitede İstanbul'a gidersin. İstanbul'u sevdin sanırım.
Bayağı sevdim.
Evet. O zaman başarılar diliyoruz sana da. Evet, Rüya'da araçtayız. Artık Adıyaman'a doğru gidiyoruz. Yemek siparişlerimizi de verdik. Son yemek siparişimizi gezimizin. Neler hissediyorsun geziyle ilgili?
Hocam öncelikle gezi için hepinize teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gezi olanağı sağladınız bize. Bugün de son günümüz gayet güzel geçti. Gayet yeterli bir gezi. Beklentilerin üstünde gerçekten.
Evet Furkan, neler hissediyorsun? Bayağı yer gezdik. İstanbul'u gezdik, Çanakkale'yi gezdik, Gelibolu'yu gezdik. Yani sonra Bursa'da yemek yedik. Eskişehir'de 3 saat takıldık. Yani Kayseri'de gezdik.
Hocam bu tamamen beklentilerimin ötesinde bir geziydi.
Nasıldı?
Çünkü yolculuğu bile çok eğlenceliydi hocam. Gerek ortamıyla işte arkadaşlarımızla olsun çok mükemmel bir geziydi.
Evet.
Bazı aksilikler yaşamamıza rağmen hocalarımız bu aksilikleri çok güzel idare ettiler.
Bunun için bir alkış alabilir miyiz? Evet Furkan.
Hocam genel olarak bu gezide katılan, bu gezide bizim başımızda duran herkese teşekkür etmek istiyorum hocam.
Biz teşekkür ederiz. Sizinle birlikte bu geziyi yapma gerçekten bizi de mutlu etti. Hiçbiriniz bizi üzmedi. Her dediğimizi yaptınız. Toplanma saatlerine yani kesinlikle riayet ettiniz. Bu çok güzeldi bizim için. Her şey planladığımız geçti. Biz de bundan dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizle birlikte inşallah nice güzel etkinliklere diyoruz. Evet, şimdi kameramızı aracımızın kaptanı Engin Bey'e uzatıyorum. Engin Bey, siz yolunuza bakın.
Bakıyorum hocam.
Sadece geziyle ilgili siz neler söyleyeceksiniz?
Hocam şöyle söyleyeyim. Benim için de çok güzel bir değişiklik oldu. Hani bir nevi tatile gitmiş gibi oldum. Her şey gayet güzel. Kazasız belasız bir şekilde gittik geldik. İnşallah bir saat sonra da herkesi sağ salim evine bırakırım.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Alkış.
Alkışlar. Kaptan bir saat mi yoksa 3,5 saat mi?